Bir şiir, bir isim ve yıllardır süregelen bir sır. Mihriban.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor Mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor Mihriban.
Abdurrahim Karakoç'un unutulmaz eseri halk arasında dilden dile dolaşırken gerçekte bu şiirin ardındaki esrarengiz aşkın ne kadarını biliyoruz? Mihriban gerçekten var mıydı? Yoksa o sadece bir sembol müydü? Karakoç yıllarca bu soruya yanıt vermemek için sustu. Peki gerçekten Mihriban kimdi? Ve şair neden bu aşkın izlerini yıllarca gizledi? Abdurrahim Karakoç uzun yıllar Mihriban şiirinin ardındaki gerçek aşkı anlatmaktan kaçındı. O mektup yazardı bana, gönderirdi ama ben ona gönderince zor olurdu. Ben ona gazete gönderirdim, o bana mektup. Satırlarıyla aşkını uzaktan ve tertemiz bir şekilde yaşadığını anlatır.
O bana mektup yazardı, ben ona yazamazdım. Elin kızının evine mektup mu gönderilir? Ayıptır. Yaşadığı şehirde bir gazete çıkardı. Ben o gazeteye şiirler yazardım. Herkes şiir diye okurdu. Ama Mihriban bilirdi ki kendine mektuptur onlar.
Yaptığı bir açıklamayla yaşayıp yaşamadığını bile bilmiyorum. Bu başımızdan geçmiş bir macera gibi bir şeydi. Ama vuslat olmamıştı. O kendi yoluna gitmiş, ben kendi yoluma diyerek şiirinin ardındaki kadının kimliğiyle ilgili hiçbir detay vermez. Ancak bir şey kesin ki o da bu şiirin yalnızca aşkın öyküsü değil, bir sevdanın yıllara meydan okuyan bir duygunun izini taşıması. Peki gerçekten Mihriban kimdi?
Mihriban isim olarak bir sembol isimdir.
Evet.
Böyle bir tanışıklığım yoktur. Fakat 3 tane Mihriban şiiri var.
Hı hı.
Birisi de Unutursun biliyorsun.
Evet, unutursun Mihriban.
Fakat bunlar hayalen öyle yazılmış şiirler değildir. Oturup da şiir yazayım diye olmamıştır. Tabii bir hatıraya dayanıyor, gençliğin hatırasına. O gün yazılmıştır ama ondan sonra yazılması da mümkün olmayan bir şiirdir.
Usta şair Mihriban'ın bir insan değil bir sembol olduğunu söylüyor. Bunu Mihriban her insanın hayatında var olan bir isimdir olarak açıklayan şair, şiirin her bireyin içinde bir Mihriban'ı simgelediğini vurgular. Zaman içinde Mihriban şiirinin ardında farklı hikayeler ortaya atılır. Kimilerine göre Karakoç düğünde tanıştığı bir kadına aşık olur ve o aşk kısa sürede unutulmaz bir şiire dönüşür. Kimilerine de bu aşk bir hayalden mevcuttur. Ancak Karakoç her defasında bu hikayeleri yalanladığını belirterek bu aşk bir günlük aşk değildi der. Mihriban'ın kimliği hala bir sır olarak varlığını korusa da Karakoç'un yeğeni Mihriban'ın şairle karşılaşmasının düğünde değil bir turizm alanında gerçekleştiğini ve bunun Maraş'ta değil Güneydoğu'da olduğunu ifade eder. Usta şairin şiirlerine baktığımızdaysa Mihriban'ın bir sembol olduğu ve şairin kaleminden çıkan aşkın ömür boyu süren bir sevdayı anlattığı görülür. Mihriban şiirinin ardındaki hikaye hala gizemini koruyor. Şair kendi deyişiyle herkesin bir Mihriban'ı vardır ama kimse gerçekten o Mihriban'ın kim olduğunu bilemez.
Unutmak kolay mı deme. Unutursun Mihribanım.
Oğlun, kızın olsun hele, unutursun Mihribanım.
Abdurrahim Karakoç'un 2019'da verdiği röportajda belirttiği gibi o şifreyi açmayacağım. O şifre öyle kalacak.
O şifreyi açmayacağım.
Peki.
O şifre öyle kalacak, çözülmeyecek.
<laughs> Evet, aslında
Herkesin bir mihribanı var. Mutlak surette.
şüphesiz.
Geçen bir düğünde 80 yaşında karı kocayı görüyorum. Ay Mihriban'ın yazarı mı diye öyle bir şey yaptı. Dedim sen de mi seviyorsun? Yenge hanım. Ne demek o şiir sevilmez mi dedi. Hele şu bizimki var ya dedi. O <laughs> türkü okunurken diyor donuyor diyor. Ondan sonra da diyor ağlıyor ya diyor. 80 yaşındaki adam.
Evet.
Ben dedim geçmişte onun da bir mihribanı vardı, ona ağlıyor dedim. Gerçekten öyle. Her Türk insanının bir mihribanı var muhakkak.
Doğru.
Dolayısıyla Karakoç şiirini bir kişiye değil, bir sevdanın ölümsüzleşmiş haline yazar ve her birimiz kalbinde bir mihriban taşıyor olabiliriz.
Bir kördüğüm baştan sona tamamı çözemedim. Çözülmüyor mihriban.